Selamun aleyküm. Aman da aman. Şöyle ne birikmiş bakalım. La la lam la lam lam. La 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 lam. Olur bakalım ya duruma göre. Bakacağız. Hadi be. Düzgün bir şey düştü sevinelim be. D K S falan almamız yok mu? Hı. Ah, D K S Rosetta. Moonlight. Milyon Neck. Chaos Video adam at. Hmm. Hadi yazdım abi. <laughs> Yazdım daha. Yazdım daha. Şaşarım daha. Şeşer beşer. Bam. Bam bam. Allah belanı. Bam. Hadi la. D K C düş la. Can. Allah senin cımbırtılı cızırtını ya. Sıçtı.
Nay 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 nay. Aman tanrım dedim. Ne oluyor dedim. Nerelere gidem senin elinden canım. Ana. Aa. O benim lan. <laughs> O benim ulan. O benim ulan. Skeleton ben. Olsun şaşardık kank. Çok ya. Mükemmeliz ha. Çok tatlı mı tatlı Allah lan anlı anlı. Alışkanlık yaptı bende. Arkadaşım ne zaman güleceğiz? Allah'ın izniyle. Şaka mısınız arkadaş? Allah cezanı versin. Allah seni kahretsin. Hadi la ana kafayı yersin kafayı ya. Bana yanan sana yersin yar. Allah belanı versin. Allah kıçından bela versin. Hatta ya boşuna mı ya? Zoruna mı gitti kardeş sonuna sonuna. İnanmazsan inanma. Warrior. Warrior, Warrior. Warrior, Warrior abi. Aman aman na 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 na.
Düş la bir şey. Anam anam. Anam anam. Anam anam. Anam anam. Allah seni kahretmesin. Allah seni hay hay. Vay senin ay vay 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 seni vay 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 vay. Allah belanı versin. Bu muydu yani? Bu mudur yani? on beş tane yakmalık. Bu yolu yakmalık olarak kullanıyorsun abi. Ne düştü la çöp. Çöp. Yakmalık çöp. Yakmalık. Çöp. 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 Çöp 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 çöp. Bir de yakalım ya, bunlar yeter. Basalım bakalım ne olacakmış, basalım bakalım. Şincik tanıcık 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 cincik canıcık cincik canıcık. Şincik concuk cincik şincik concuk İncik concuk incik.
Ne güzel. Yanmasın herhalde diye düşünüyorum. Yanma güzel. <clears throat> on beşte kalsın kanks. Şimdi şu yanar mı? Yanar. Bu yanar mı? Bu da yanar. Geçti lan. Geçti lan. Hı. Şunu yak abi. Güzel. Yandı. Hı. Güzellikler içinden. Dararan dararan. Yandı da. Yandı da. Bu da yandı da. Tuh anasını avradını satayım ya. <clears throat> Vay seni vay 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 seni vay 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 vay. Abi böyle olmaz bu ya. Yine batıklara oynuyoruz anasını satayım. Neyse dayıkolar. Sizleri seviyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bay bay.